Karakurum Müzesi'ndeyiz. E, müze e, tek kat olarak planlanmış. Girişinde diğer e, şehirlerde olduğu gibi böyle bir küçük bir yurt var. Böyle misafirleri karşılamaya yönelik herhalde. Bakın müze Stone Age'den başlatıyor. Bronze e, Age, e, muhtelif kapkacaklar. Buna biraz da e, geç dönem olsa gerek. Ama e, önemli olan kısım bakın şurada e, Hunnu Empire, bizim Hunlar e, böyle Jujan periyot dedikleri dönemler. Bunlarla ilgili bazı paralar, kapkacak vesaireler. Jujan Empire, Türkiye periyot dedikleri kısım altı sekizinci yüzyıl. Buradaki balballar bayağı bir dikkat çekici. Uygur Empire dönemi, bakın Uygurlar e, ve nihayetinde Kidan State dedikleri oradan bulunmuş bazı kapkacak. on on ikinci yüzyıl burası da zaten. Buradan yine şöyle geçiyoruz. Şimdi tam e, Cengiz dönemine geliyoruz. Cengiz Han dönemindeki ülkenin e, Moğol İmparatorluğu'nun topraklarını görüyoruz. Hemen yanında Ogedei Han bin yüz seksen altı bin iki yüz kırk birde ulaşılan sınırlar. Bakın Güyük Han dönemi bin iki yüz altı bin iki yüz kırk sekiz. Bakın Polonya filan çok geniş bir alan giriyor. Möngü Kağan, e, Arık Boğa Han, nihayetinde Kubilay Han bin iki yüz doksan dörtte ölüyor. Biliyorsunuz Çin hakimiyeti de sona e, erecektir. Bunun bin üç yüz altmış sekiz yılında aslında bu Kubilay Han döneminde e, şeye e, saldırılar te-, tertipleniyor Vietnam, Kamboçyalara, hatta Çin'e yönelik askeri harekata giriştiklerini biz biliyoruz. Bakın o dönemden kalma bir takım eserler, kapkacak. E, şu da önemli. Buraya gelen seyyahlarla ilgili. Bir de bu The Letter from Güyük Han, Pope Innocent dördüncü Papa Innocent'e Güyük Han'ın yazdığı mektup bakın. E, kuvvetle muhtemel Farsça yazılmıştı. O dönemde önemli bir e, yani resmi yazışmalardaki önemli dillerden birisi. Evet, burada muhtelif paralar var. Bunlardan bazılarını tek tek çekme imkanı buldum. Şuradan e, o dönemdeki mühürlerden bir örnek var bakın. Kufi yazı gibi planlanmış. Ve yine e, Karakurum'daki şey eski başkent Mo-, Moğolların eski başkenti hakkında bazı bilgiler veriliyor. Buralarda mühürlerden bahsedilecektir. Ticaret çünkü Pax Mongolia oluşturulduğu için ticaret bayağı da genişleyecektir bu dönemlerde. Düşünsenize Çin'den kervan elini kolunu sallayarak Polonya'ya kadar gidebilecektir. Ve yine burada bazı böyle şey özellikle Budist muhabbetlerinde kullanılan bir takım şeyler. Bu sassa dedikleri şey. Ee, yine Burada buluntulardan bazıları dönemin inşaat şeyleriyle tuğla gibi. Şurada çok güzel derli toplu bir yazıt var. Bakın e, Arapça yazılar, aslında Arapça diyorum, Arap alfabesiyle yazılmış yazılar. E, rahatlıkla, hatta şurada Huvel Hayyül diye şöyle devam ediyor. Bakın çok da hızlı hemen okuyamadım. E, bir şey yapıp detaylıca bakmak gerekebilir. Burada e, dönemin Stamped Bricks diyor, dönemin tuğlalarından örnekler ve yine muhtelif inşaat malzemelerini burada görebiliyoruz. Evet, güzel bir müze. Ee, giriş on bin Moğol parasıydı ama otuz beş bin lirada fotoğraf ve video çekimi için ödemek zorunda kalmıştım ama değer.